Samsung Londra'da bir otobüsü ortadan ikiye katlayarak büyük bir ses getirdi. İkonik kırmızı Londra otobüsü bir gece aniden katlanmış halde ortaya çıktı. Ancak bu rastgele bir sanat eseri değildi. Samsung'un yeni telefon modelini tanıtmak için yaptığı yaratıcı bir pazarlama kampanyasının parçasıydı. Bu çalışma için Old Street Station'ın adı geçici olarak Fold Street olarak değiştirildi. Devasa katlanmış otobüs heykeli geri dönüştürülmüş otobüs parçalarından yaklaşık 2 ayda üretildi. Ama hikaye burada bitmedi. Katlanmış telefon kulübeleri, banklar ve bir sokak lambasıyla adeta katlanmış bir kasaba kuruldu. İstasyon tabelaları, bilet gişeleri, yürüyen merdivenler ve platformlar bile bu konsepte uyarlandı. Bu kampanya bize şunu çok net gösteriyor. Markalaşma sadece ne sattığınızla değil, nasıl hissettirdiğinizle ilgilidir. Samsung ürünü anlatmak yerine ürünü yaşatmayı seçti. Fiziksel mekanları bir reklam alanı değil, markanın hikayesini anlatan bir medya platformuna dönüştürdü. Bugün pazarlamada fark yaratan şey, insanların ürününüze bakması değil, onunla bağ kurmasıdır. Duygusal ve fiziksel bağ kurabilen markalar akılda kalır ve tercih edilir. Daha fazla markalaşma ipucu için takipte kalın.